Yanı başında her geldiğimde ziyaret etmekten büyük onur duyduğum Peygamber Mescidi'nin bir kopyası var. Cahil milletvekillerinin ve dindar siyasetçilerin kıymetini bilmediği küçük bir mescit. 28 Şubat gibi karanlık bir dönemde zor bela yapılmış, hatta rüşvet kabilinden yapılmış bir cami bile değil, bir mescit. İslam dünyasında belki Süleymaniye'ye eş bir mimari başyapıttır. Bütün salahiyetimle iddia ediyorum. Bu işten biraz anlayanlar varsa onlara da ikna etmeye, hatta şahsen mescidini gezdirmeye hazırım. Fakat çok arkadaşım da vardır, talebelerim de var milletvekillerinden. Ama hocam orası Budist tapınağı gibi. Ya pek camiye benzemiyor diyorlar. Eğer elimizde bir kamera kaydı olsaydı, ilahi bir video kaydı ve Peygamber Efendimizin Medine'de yaptığı Mescid-i Nebevi'nin, daha doğrusu Mescid-i Nebevi değil, şimdiki Mescid-i Nebevi'dir. İlk yapılanı Mescid-i Nebi'dir. Şimdikinin Mescid-i Nebi ile hiçbir alakası yok. Mescid-i Nebi'nin en büyük özelliği nedir diye sorsanız, sıradan bir imam hatipli çocuğa bile diyecektir ki bir minaresi yoktur. Çünkü Bilal Habeşi'ye ya Bilal çık şu tepeye bir ezan oku denmiştir. İki, kubbesi yoktur. Çünkü hurma dallarından yapılan bir örtüdür. Ve Behruz Çinici, Türkiye Büyük Millet Meclisi meclisindeki mescidi yaparken Peygamber Mescidini, ilk mescidi örnek almıştır. Ve bizim çok imanlı milletvekillerimiz, çok dindar temsilcilerimiz minaresi ve kubbesi olmadığı için o mescidi hiçbir şeye benzetememektedirler. Ya böyle mescit mi olur demektedirler. Varlık sebebi de odur. Dolayısıyla şefte büyücüleri korur, kollar. Bizim imamların filan da maaşını arttırıyorlar. Yani böyledir. Suudi Arabistan'da yönetici olsanız Kabe imamına bir araba Mercedes gönderin. Yani halkı aç bırakın, fark etmez. İran'da mollalara verin zekatı. Yani toplumu yönetirsiniz. Yani iki ayet, üç hadis. İşte Hasan, Hüseyin filan. Kerbela, Aşure, halk kılıca ihtiyaç olmadan Asayla yönetilir. Sadece sopayla değil, kılıçla değil, asayla da yönetilir. Fakat şöyle bir problem oldu. Hazreti Musa bile asayı bir defa vurdu Kızıldeniz'e. Deniz yarıldı, geçti. Fakat bizimkiler 21. yüzyılda habire asayla denizi yarmaya çalışıyorlar. Yarılmıyor. Aslında yapılması gereken bir köprü yapsalar mucizeye ihtiyaç kalmayacak. Tabii biraz kabul etmek gerekir ki büyücü sınıfı aç kalır o durumda. Ama Orta Doğu'da uzun süre bence böyle bir tehlike yok. Yani imamların korkmasına gerek yok. <laughs> Şimdi bak böyle cancanlı salonlar, değişik mebuslarımız da var burada, nazırlarımız da var filan, görüyorum bazılarını. Miyopum belki benzetiyorum. Fakat yüzleri buruşunca anlıyorum, bu diyorum önemli.